Aşağıdaki dik koordinat düzleminde 8 özdeş dikdörtgen kısa kenarları x ekseni üzerine gelecek şekilde konumlandırılmış arkadaşlar. Evet, eksenleri görüyoruz. Dikdörtgenler de zaten kendini belli ediyor. B köşesinden çizilen BC üzerindeki BE'nin uzunluğu 25 birim. Tamam. O köşesinden BC'ye indirilen dikme olan OA'nın da uzunluğu 24 birimmiş. Bu da tamam. C noktasının apsisi 12 olduğuna göre dikdörtgenlerden birinin alanı nedir diyor bize sevgili arkadaşlar. Şimdi şuradan başlayalım. Bakın ben bu uzunluğa A diyorum. Buraya da A diyorum. Bunların hepsi A olsun. Dikdörtgenin bir kenarı A. Şimdi dikkat. Bakın burada A, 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 A diye gidiyor değil mi? Burada bir sıkıntımız yok. Şimdi buraya dikkat. Şuradan bir yerden bir şey başlayalım. Bir yerden başlamamız lazım soruya. Bakın şuraya kadar olan kısım bir ikizkenar üçgen arkadaşlar. Şuraya dikkat etmenizi istiyorum. BE 25 birimdi. O zaman bu da 25 birim olacak. Zaten burası 24'tü. Demek ki burası 7. Burada bir sıkıntı yok. Ve şöyle bir şey geldi aklıma hemen. Bakın buranın 7 olduğunu gördük ya biz. Ve ayrıca bunun tamamı da 40 aşağısı. Hani orada da sıkıntı yok ama şöyle yapalım. Ben şunu şöyle yukarıya doğru uzatsam. Şu doğru parçasını. Şunu şöyle uzatsam. Hadi şunu da şöyle yukarı doğru uzatalım. Değil mi? Bir uzattık. Şimdi bakın. Burada yine bir ikizkenarlık var. Değil mi? Burada kendini belli ediyor zaten. Ama şuraya dikkat. Bu bir ikizkenar. Bakın burası 25. Burası da 25. Yani aslında şuradan şuraya kadar burası yaptı 50. Tamam mı? Burası 40. Demek ki şurası olacak 30. 3, 4, 5 üçgeni var burada. Bu da tamam. Bu da tamam. Şimdi C noktasının apsisinin 12 olduğu söylenmiş bize arkadaşlar. Bakın C'nin apsisinin o zaman şuranın 12 olduğunu biliyorsam ben. Tamam mı? Burası da 40'tı zaten. Burada da bir problem yok. Ama bakın buradaki alfanın tanjantı 3 bölü 4. O zaman aynı hikaye burada var. Bakın 3 bölü 4 ise soru işareti bölü 12. 3 bölü 4 demek ki burası 9. Şunu sildik. Burası 9 demek ki burası da 15 oldu. Bu da tamam. Şimdi o zaman buraya kaldı 21. Bakın dikdörtgenin uzun kenarı çıktı zaten 21. Zaten kısa kenarıyla çok bir işimiz yok. Çünkü burada 8 tane eşit parça var ve hepsinin toplamı 40. O zaman bunun bir tanesi ne yapacak? 5 yapacak. O zaman bunun alanını soruyor bize. 21 çarpı 5'ten sorunun cevabı 105 olarak bulunmuş olacak arkadaşlar. İlk sorumuzun cevabı B seçeneği olarak bulunmuş olacak. Evet, bu soruda küçük bir düzeltmemiz var arkadaşlar. Burada 7 olarak verilen yerin 8 olması gerekiyor. Şimdi dik koordinat düzleminin ikinci bölgesinde bulunan ve dik kenarları koordinat eksenlerine paralel olan bir ikizkenar dik üçgenin ağırlık merkezinden bahsetmiş bize. Ben hemen koordinat eksenlerimi çizdim. Bakın üçgenimi de bu şekilde çizdim. Hemen yerleştirdim. En yakın köşenin koordinatları toplamı 1 olmuş arkadaşlar. Hemen ama ağırlık merkezimizi şuraya yazalım. Bunu kullanacağız zaten.
En uzak köşenin, yani şu köşenin koordinatları çarpımını soruyor. Şimdi bir kere bu bir dik üçgen, hatta ikizkenar dik üçgen bakın. Ben şu noktaya A dersem burası ne olacak? Eksi A artı 1 olacak. Aynı şekilde buraya B dersem bu köşenin koordinatları ne olacak? B'ye eksi A artı 1 olacak. Bakın ama kenar uzunlukları eşit. Yani buradaki mesafeyle buradaki mesafe eşit olacağı için A'yı yok edip hemen bir tane B ekliyorum buraya. Eksi B artı 1 olacak. Şimdi ağırlık merkezi neydi? Üçünü topla. 3'e böldü. Şu köşeyi de yazalım. A'ya eksi A artı 1. X'leri topla. 3'e böl eksi 8 yapsın. Yani eksi 24 olacak. Y'leri topla. 3'e böl 8 yapsın. Yani 24 olacak. Buradan A artı 2B eksi 24. Buradan da 2A artı B eksi 21 gelecek. Hadi bunu 2 ile çarpalım. 4. Burası oldu 48. Çıkarttığımızda 3 tane B eksi 27. B de buradan eksi 9 olacak. Yerine koyduğumuzda arkadaşlar A'mız da eksi 6 olarak bulunmuş olacak. Bana en uzak köşeden bahsediyor. Şu köşenin koordinatları ne olacak o zaman? Eksi 9'a 10. Bunların da çarpımları eksi 90 olacak. Yani sorumuzun cevabı D seçeneğinde biz. Evet, üçüncü soruya geldik. Dik koordinat düzleminde uzun kenarı 51 birim olan turuncu renkli dikdörtgenin konumu şekil 1'de verilmiştir. Şekil 1'de verilen AB doğru parçası A köşesi etrafında saat yönünün tersi yönde bir miktar döndürüldüğünde dikdörtgenin C köşesi şekil 2'deki gibi değmekteymiş. Yani bir kere buranın 18 olduğunu biliyoruz. Bakın burası da 18 ve harika, bana C'nin de koordinatları verilmiş bakın. C'nin de koordinatları verilmiş 36'ya, burası 24 oldu. O zaman bir kere burasını hemen 30'u diyebiliriz. Şimdi bir kere bunun da uzunluğun toplamının zaten ne olduğunu biz biliyoruz. Biz 54, 51 olduğunu biliyoruz. Yani şurası aslında 75 noktası. Belki işimize yarar. Burası da 24'tü zaten. Şimdi tabii bir de burada şu da önemli arkadaşlar. Buradaki AB'nin uzunluğu da bizim için son derece önemli. Bakın burada dikten dik indiğinde bir öklit yaparsak 24 çarpı 24 18 çarpı ne diyelim? Y diyelim. 6'ya böl 6'ya böl 3'e böl 3'e böl 8. Burası ne yaptı? 32. O zaman normalde şu çubuğun boyu 50 ise bakın demek ki burası da 50 olacak. Hemen yaklaşalım. O zaman yukarıya kaldı 20. Bakın burası kaldı 20 ve şuraya dikkat edin. Şu üçgenler birbirine benzer. Bu noktaysa bu da nokta. Çizgi ise paralellikten bu da çizgi olacak. Alttaki üçgen bir 3 4 5 üçgeni ama hipotenüsü 30. Üstteki üçgen de bir 3 4 5 üçgeni ama hipotenüsü 20. Demek ki noktanın karşısına 0,6 ile çarpıyorsak burası olacak 12. O zaman burası da olacak 16. Yukarıya kadar 51'di. Burası da yaptı 35. Bakın bu uzaklığı istiyor bizden. Bizden istediği yer şurada bir Pisagor yapmak. Pisagor yapalım burada. Ne yapıyor? 35'in karesi artı 12'nin karesi. Bu da 37'nin karesini verecek arkadaşlar. 12 35, 37 olan Pisagor üçgeni sorulmuş bize. Üçüncü soruda sorumuzun doğru cevabı 37 olarak bulunacak. Şöyle tekrar bakmak isterseniz diye ben çözüme güzelce bir yaklaşayım. Birazcık küçük, yani kalemi incelterek yazdım çünkü şekiller bazen büyük olduğu için yaklaşmak icap edebiliyor sevgili arkadaşlar. Aşağıda dik koordinat düzlemine yerleştirilen ABC eşkenar üçgeni ile hipotenüsü BC kenarı üzerinde ve diğer köşesi orijinde olan OEB ikizkenar dik üçgeni şekildeki biçimde konumlandırılmıştır. Bakın bizim için önemli şeyler kesinlikle bunlar zaten. Şimdi ikizkenar dik üçgenin alanı 16 birim kare verilmiş bize. Hemen şuraya çizelim. Mesela bu A, bu A olsun. O zaman A kare bölü 2 16 ise A kare 32. A da buradan 4 kök 2 olacak. Şimdi bunun bir kenarını bulduktan sonra artık sorunun içine girebiliriz. C noktasının ordinatını soruyor bize. Şimdi bakın o zaman şurasının 4 kök 2 ve buranın 45 derece olduğunu ama büyük şeklinde bir eşkenar üçgen olduğu için tamamının 60 olduğunu biliyoruz. Bakın o zaman burası bir kere otomatikman 8 olmak zorunda arkadaşlar, değil mi? Bu kesin. Şimdi şuradan yola çıkalım. Bakın burası 4 kök 2. Burada bir problem yok. Ben şuradan bir dik indiriyorum arkadaşlar. Şuradan bir dik indiriyorum. Burası ne oldu? 30 oldu. Demek ki burası 4. Şimdi bakın ben şuradan bir parça alıyorum. Burası 30 olsun. Burası da 45 derece olacak mecburen. Şimdi bakın burada sinüs teoremiyle ya da kosinüs teoremiyle bu açının kaç olduğunu, şu kenarın daha doğrusu bunun kaç olduğunu net bir şekilde bulabiliriz arkadaşlar. Ama biz şöyle yapalım. Hani bu 75 üçgeni eğer bunu bilmiyorsak da akılda tutabiliriz ama çok da lüzumu yok aslında. Yani şöyle bunu mesela şu şekilde parçalayabiliriz. Tapesi bunun şu burası 45 oldu ya şurası. Bakın burası 4 kök 2'ymiş. O zaman ben şuradan bir dik ineyim. Dik diyorum, özür dilerim. Bir 15 derece alayım. Burası 60, burası 30 olsun. Burası A, burası A kök 3, burası 2A, burası da 2A. Burada Pisagor yaptığımız zaman şuraya gelecek olan sayı 2 kök 3 eksi 2. Bu da 2 kök 3 eksi 2 olacak. Şuraya dikkat. 30'un karşısı 4 ise 60'ın karşısı 4 kök 3 olacak. Bakın buranın 4 kök 3 çıkması için şuranın 2 kök 3 artı 2 olması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Yine burada bir problem yok. Ama bakın ben artık şuranın da 30 derece olduğunu biliyorum. Şimdi buraya dikkat. Burada da bir 30 60 90 üçgeni var. 30'un karşısı bakın 2 artı kök 3. 30'un karşısı 2 artı kök 3. O zaman 60'ın karşısı 6 artı 2 kök 3 olacak. Bakın buraya kadar zaten ne var? 4 kök 3 var arkadaşlar. O zaman burası da ne olacak? Mecburen 6 eksi 2 kök 3 olacak. 2 kök 3'leri götürürsek sorumuzun doğru cevabı 8 olarak bulunmuş olacak sevgili arkadaşlar. Yani son sorumuzun da cevabı C seçeneğinde bizlere.